Yazmış, çift S ile yazmış havası. E, Aytunç Altındal'ı takip ediyor demek ki. E, oyunu Türkiye bozar demiş. Tabii doğru şu anlamda. Yani bakın iki tane oyun var. Bir bozulacak oyun, bir de size belirlenmiş bir e, rol. Yani burada bu Covid'le birlikte büyük bir rol belirlendi size. Yani en sonunda bizim söylemiş olduğumuz, yani bu masada çok anlattığım, bundan sonra bölgenin hakiminin e, Türkiye olduğunu göreceksiniz. Yani isteseler de istemeseler de bu, yani isterseniz ilahi kader deyin, isterseniz kurgulanmış kader deyin, ne derseniz deyin, bu olmak zorunda. Onun için yani e, bu verilmiş bir görev.
Hindistan küreselciliğin yeni merkezi olacak diye söyleniyor. Ne düşünüyorsunuz demiş muallim.
Ya şimdi bunu,
Hindistan'ı ben aşı savaşları için de sorularım arasına aldım.
evet,
Hindistan önümüzdeki süreçte kritik bir önem arz ediyor sanki.
evet.
Bakın bu açıdan da ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle iki türlü, şimdi bir belge getirdim ama şeyi bekliyorum şimdi. Kerem'i bekliyorum.
Evet.
Bu belge, bu belge. Bu belgeyi konuşacağız Kerem'le. Ee, işte National Security and the Memorandum iki yüz diye bir belge bu belge. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Güvenlik Memorandumunu e, imzalamış. Kim var bu imzanın altında? Henry Kissinger. Bunu konuşacağız. O zaman e, bu soruyu bir daha sorarsan bununla birleştiririm. Kerem'le de e, programa katılmış olalım. Hani bir de izleyicilerimize hafif bir teaser yapalım. Bir daha göstereyim bu belgeyi. White House'dan, yani Beyaz Saray'dan e, ve altında Türkiye'nin de geçmiş olduğu e, az gelişmiş ve e, gelişmekte olan ülkelerden birkaç tanesini yazmış olduğu e, yirmi, e, bin dokuz yüz altmış iki belgesi sevgili dostlar bu. Bunu konuşacağız biraz sonra. Şimdi e, tabii bu arada çok soru geliyor bana. Hangi konuda? İşte bu Starlink konusunda ona girelim.
Sıralı ölümler, evet, Starlink'in.
Birkaç soru daha alalım. Ondan sonra Starlink'i anlatalım.
Vallahi hocam şimdi bakıyorum Hintli efsanevi dokuz adam e, soruluyor size, ortaya çıkmış mıdır diye. Türk lirası değer kazanacak mı? Biraz ekonomi tabanlı soru.
Türk lirası, yani şöyle bakacaksınız. Türk lirası stabil bir para. Yani nasıl stabil? Ya, Türk lirası bazı paralar için, yani şimdi Türk lirası çıkar mı düşer mi? Ya şimdi ben altmış yaşına geldim. Hiçbir zaman Türk lirasının düş, düştüğünü görmedim ben.
Maşallah hocam.
Şimdi adamlar tutuyorlar, şeyde çıkıyorlar ya televizyonda. Türk lirası on beş lira olacak, doların karşısında ezilecek, ezilecek. YouTube'da açacaksınız. Bu adamların hepsini göreceksiniz. Bu adamların hepsi anlı şanlı ekonomistler.
Bunların hepsini niye izliyorsunuz? Hani Stockholm sendromu diye bir şey var ya.
Hmm.
Size tecavüz edeni seversiniz yani o sendromda.
Dolar uçacak diyenlerden bahsediyorsun.
Bu adam devamlı bunu söylüyor.
Dolar uçacak diyen.
Siz bunu seyretmeye devam ediyorsunuz. Yani lütfen aklınızdan şüphe edin. Yani ya bir sendromunuz var. Yani tabii ki dolar artacaktır. Çünkü siz doları basmıyorsunuz. YouTube'a gireceksiniz, ekonomi nereye gidiyor diye bir program yaptım. Onu bir izleyin. Orada izlediğiniz zaman bunlar zaten sizin elinizde olan bir şeyler değil. Çünkü adam karşılıksız bir para basıyor. Hiçbir karşılığı olmadan Meksika'dan otu alıyor, İsviçre'den boyayı alıyor, biraz da içine koton karıştırıp size satıyor. Hepsinin şeyi sıfır nokta otuz sekiz sent. Ama üzerine, hani konuşmuştuk burada, üzerine bir anlam yükleyip size yüz dolar olarak satabiliyor aynı parayı. Ha bir dolar yazmış, ha aynı mal ettiği parayı. Bunun hiçbir şekilde karşılığı yok. Dolayısıyla çok büyük bir ülke olmanız lazım. Dünyada işte hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi beşten büyüktür olmadığı sürece bu savaşta dolar her zaman yükselecektir. Sizin amacınız, siz kontrol ediyor musunuz o yükselmeyi? O kadar, başka bir şey değil. Başka şansınız da yok.